Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson arabasını asmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'ın oynuyoruz. Hazırsanız bir daha geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda şu anda Wilson'un evine gidiyorum gördüğünüz gibi. Arkasından ateş çıkarıyordu biliyorsunuz bu Wilson. Evet, kapısını çalacağım. Ya ben sana doğru dürüst bir şekilde evine girmeden komşu olarak geliyorum yani. Ayıp değil mi şimdi senin bu yaptığın? Ay şemsiyemi attım. Kendi evimizde şemsiye olması bence çok saçma. <laughs> Yani sihirli şemsiye bu sonuçta. Wilson'a özel. Evet, şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor. Hemen şuradan çıkıyorum. Zaten biraz zor geçiliyor arkadaşlar. Yani bu aslında şöyle bir şey deniyor. Bu oyunun sonuna gelmediği söyleniyor ama ben bunu bugün test etmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bakalım. Aa, böyle bir yer var şu an. Bu, böyle bir yere geldim. Nasıl bir şey değil mi? Ha, aynı yere gelmiş. <laughs> Şu an aynı yere gelmişim ve çok üzüldüm. Şimdi şöyle bir gidelim. Kapı kilitli. Tamam, o zaman başka kapılara bakalım. Şöyle yukarı doğru çıkıyor zaten buraya doğru gittikçe ama aa bu ha bir saniye, burası çok güzel bir yer. Bunu biliyor muydunuz? <laughs> Birincisi burası ayrı bir güzel bir yer. Ay bir saniye açayım şurayı. Evet, burada aynı zamanda anahtar çıkıyor. Birinci anahtarımız burada. İkinci anahtarımız da şuradan gittiğimiz zaman aslında üçüncü, üç tane anahtar buluyorsunuz buradan gidince. Burayı açtığınız zaman oradaki kilit açılıyor falan filan. Ama ilk önce buradaki gizemleri çözmem gerekiyor. Kapıları falan açmam gerekiyor böyle. Neyse. Şunu bir alalım biz. Kapıyı açmayacağım. Wilson saldırmasın. Şemsiye var bir de, tamam. Şimdi bu kadar anahtar yeterli. Şimdi bunları eve bırakalım biz. Şu siyah beyaz anahtarın yerini hiç bulamadım gerçekten. Hiçbir zaman bulamadım. Niye bilmiyorum. Şu arabanın anahtarını tutacağım yanımda sadece. Bir de şu mavi anahtarı tutacağım. Hiçbir işe yaramıyor çünkü bu siyah beyaz anahtar. Bu da şimdilik burada kalsın. Kullandıklarımı zaten ben başka bir kenara ayıracağım. Yere falan atarım herhalde, bilmiyorum. <laughs> Yere atarım, o kadar uğursuzlar. Aşağı katta bir şey yoktur umarım. Ee, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Şurayı açalım mı? Ay ya da kapatalım ya. Şöyle çıkıyorum. Yok artık. Aa, hayır, kapana yakalandım çabuk. <laughs> Çık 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 çık.
Evet. E, burada hiçbir şey yok. Kıracağım. Hep de bu anahtarın başına geliyor. Ne geliyorsa. Aa, geliyor geliyor geliyor. Ay, burada burada. Yere atladı var. Az önce orada değil miydi o? Burada da bir anahtar var bu arada. Bunu da alalım. Bu da yine güzel anahtarlardan ama yeri belli olmayan bir anahtar. Her zamanki gibi şaşırdık mı? Hayır. Hayır. Son anda ama bir şey söyleyeceğim. Buraya gelmemin bir mantığı kalmadı yani. Ya ya ya. Ya öf. Kakasını bulaştırdım. Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda yakalandım ya. İnanmıyorum. Evet şu an ben oradan gitmeyeyim en iyisi. <gasps> Araba anahtarını attım. Nasıl oldu bu? Böyle attım. İçeride olması gerekiyor. Hayır, kaybetmedim inşallah. Tamam, ben şuradan bir çıkayım. Ben şöyle attım ama buraya gel gelmiş olamaz yani. Burada burada. Oo, korktum bir an. <laughs> Hani oradaydı? O az önce şeyde değil miydi? Evin içinde değil miydi? Hani yani bu mu dostum? Bu mu yani? Yalanım bu mu? Ben bu kadar kısa sürede bu kadar anahtar bulduysam. Bakın şimdi. Oyunda toplamda beş altı tane anahtar var yani diyeyim size. Camı kırdım. Anahtarımı almam gerekiyor. Anahtarımı almam gerekiyor. Aa! Yok gel. Al işte. Ben o yüzden bunu şey camı kırdım. Buraya gitme diye. Eyvah, şu an beni kesin gördü. Yüzde bin gördü yalnız, bir şey diyeyim size. Ee, açıl. Ama neden? Arkadaşlar hile modu kullanıp yukarı çıkabilir miyim? Son hakkım olsun bu. Ben şimdi ölürsem hile modunu kullanıp yukarı çıkacağım. Bu sanırım burada ne iş var? Zorluk olsun diye ya. Yakalanalım diye, sıkışalım diye. <laughs> O yüzden. Ondan diye. <laughs> Tamam, zaten burada başka bir şeye ihtiyacımız yok sanırım. Aa, kapı açılmıyor. Kapı, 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 kapı.
Oo, burası buradan düşmemesi gerekiyor. Düşerse yalnız biz bittik. Bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bu buraya gelmiyor. O zaman bu başka bir yere gidiyor. Bu nereye gitsin çözmem lazım. Bu arada bunu alıyorum. Alamıyorum. E neden alamadım? Hah, tamam. Oo, ve hayırlı olsun, bütün anahtarları elime doldurmuş oldum. Bu oyunda bakın, bu oyun nasıl oluyor biliyor musunuz? Anahtarları buluyorsunuz ama kilitli kapılar genelde olmuyor. İşte o yüzden oyunun sonunun gelmediği söyleniyor yani. Şöyle hemen şuraya çıkacağım, bir çırpıda hemen halledeceğim. Teşekkür ederim. <laughs> Hemen şöyle bırakıyorum bunu da. <laughs> Bunu da bırakalım. Açıl susam açıl. Şimdi aldım. Bundan, bunu çekmek zorundayım çünkü artık eşyam kalmadı. Bitti yani. Daha siyah beyaz anahtar var yani diyeyim. Arkadaşlar arabanın içinde bir şey var mıdır sizce? Bakın şimdi bunları, eşyalarımı nereye bırakacağım biliyor musunuz? Şimdi bir tutayım ben bir. Ama çabuk ya. Nereye koyalım? Buradan buraya gidelim bu arada. Buradan buraya gidelim. Burada bir anahtar olması gerekiyor. Yine şaşırdık mı? Hayır, aynı renk. <laughs> Aynı renk. Ay, çekebiliyordum doğru ya. Şimdi siz burada kalsanız. Aa, hayır. No. Hayır. <gasps> Düştü. Kusura bakmayın ama gerçekten buna ihtiyacım vardı. Şu anlık mıknatısa ihtiyacım var mı? Hayır, bırak. Bırak yani. Neden? Neden mıknatıs yapıyorsun? Biz bütün anahtarları nereye koyduk şimdi? Nereye koyduk? Nereye koyduğumuza bir bakacağım <laughs> sadece. Ha, şuraya. Tamam. Bulduğumuz anahtarlara bakın, bir de daha evde bile var. Ya şu pek işime yaramaz gibi. Ben bunları aşağı atayım bence. Bak, kaybolmamasını da özen göstermeliyim. Biz şu an elimize geçen bütün anahtarları toplayalım. Ondan sonra hepsini halledeceğim. Merak etmeyin. Sadece şu mavi ve sarı anahtarı alacağım. O iki anahtar orada kalabilir bence. Bir sakıncası yok. Yo yo yo. Seni de kaybedemem şemsiye. Lütfen. Hayır. Yo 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 yo. Geçti gidiyor. Bir şey demeden. Tamam, bunu kaybetmeyin bari. Evet, şimdi geldik buraya. Bir tane şemsiye bulmamız gerekiyor burada. <laughs> Acil durum. Acil durum şemsiyesi. Aha. Evet, elimdeydi bu anahtar. Bıraktım. Kullandık bu anahtarı ve güzel.
Şimdi bizim o topumuz nerede? Oo! <laughs> Arkadaşlar Wilson aşağı atladı, inanmıyorum. Şöyle bir gidelim bir de. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson arabasını asmış. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.